Efendim, İzmir'de yaşayan Aysel Aydemir'i eski eşi pompalı tüfekle vurdu. Ölümden dönen kadınsa hukuk mücadelesi vermeye başladı. 12,5 yıla kadar hapis sistemiyle tutuklu olarak yargılanan Ferhat Bingöl deli numarası yaparak cezadan kurtulmaya çalıştı ancak adli tıp öyle düşünmüyordu.
Ölümün eşiğinden döndüm, mucize eseri hayattayım.
Ayrılığı hazmedemeyen adam iki çocuğunun annesini pompalı tüfekle vurup ölümün eşiğine getirdi. Akli melikelerim yerinde değil deyip cezadan kurtulmaya çalışsa da çıkan rapor yalanını ele verdi. Aysel Aydemir'in 13 yıl önce evlendiği Ferhat Bingöl'den iki çocuğu oldu. Evliliğinin ilk gününden itibaren fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kaldı. Saldırılar dayanılmaz hal alınca alkolik kocasından boşandı.
13 yıl boyunca evli kaldım. Kendisinin her türlü şiddetine maruz kaldım. Koruma kararları ve tedbirleri aldırarak kendisinden boşandım ki hala koruma kararlarım devam ediyor.
Ama ne boşanmaları ne de koruma kararları onu kurtaramadı. Ölüm tehditlerine devam eden eski kocası genç kadına pusu kurup pompalı tüfekle ateş açtı.
Siyah filmli camlı bir araçla evimin en yakın yerinde beni bekliyordu. Ama kendisine dikkatli bakınca elinde pompalı olduğunu gördüm. Pompalı tutukluk yaptığını fark edince ben kaçmaya çalıştım. Belinden silahını çıkartıp bana defalarca ateş etti. Ben bacaklarından yaralandım.
Aydemir hastaneye kaldırılırken saldırgan adam tutuklandı. Talihsiz kadın taburcu olur olmaz tekerlekli sandalyeyle gittiği adliyede hukuk savaşı vermeye başladı.
Sonuna kadar kendisinden şikayetçiyim ve bu davanın yakasını da bırakmayacağım.
12,5 yıla kadar hapis cezası talep edilen Bingöl, akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia edip rapor talep etti. Dört gözle beklenen rapor çıktı. Heyet Ferhat Bingöl'ün akıl sağlığının yerinde olduğuna karar vermişti. Yani mahkemenin vereceği cezadan kurtulamayacak.